Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars videosundayız. Şeye gireceğiz bugün Brawl Stars'ta. Kaç tane görev yapacağız. Yani <clears throat> Supercell'in verdiği görevlerden. Çıkayım lan şunu. Adam. <laughs> Neyse. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Hadi geçelim Brawl Stars'a. Dur sesini kısayım arkadaşlar. Şarjım kaç? 89 iyi, tamam, yeter yeter. Sanırım video. Oyun. Gördüğünüz gibi oyuna girmeyi. Şunu şöyle sesini alırsam süper. Sıfır alayım. İnşallah sesim duyulmuştur. Hangisini alayım lan yani? Matoni YT mi? O bu Unup. Neyse oha bu Crow'a katılıyorum hadi. Crow gelsin bakalım. Kardeşim ben seni atamaz mıyım? Kardeşim senin Crow olman gerekmiyor mu? Hani etkinlik gibi. Zahar. Bak sana diyorum ha. İkinizde de mi Crow var? Aa, ikisinde de Crow var. Hayırdır oğlum, ne diyorsunuz? Ben de Leon'um. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bana fark etmez. Yok değiştirme. Heh, etkinliklere bak. Savaş topu hadi ben hazırım. Bak gerizekalı, ben çıkıyorum buradan. Adama Crow alıyorum. Adam gitmiş sadece bana Crow'u gösteriyor ya, bana ne? Yusuf YTB. Ha arkadaşlar bu arada kulübüme katılmak isteyenler gelebilir. Dün bu kulübü dün yaptım. Dün aynı saatte yani. Dün saat 2'de yaptım. Öyle. İstiyorsanız gelebilirsiniz. Gereken kupayı 0 koyuyorum. Çünkü ama 0 ama arkadaşlar ben değiştireceğim. Şöyle ayarlara gireceğim arkadaşlar. 500 kupanın üstünde istiyorum. 500 1000 kupanın üstünde çünkü bazı sıfıra dönüştüreyim arkadaşlar. Sıfır kupalı olanlar katılmasın ne olur. Sıfır kupalısınız, giriyorsunuz kulüplere. Ondan sonra bir şey olmuyor. Ha bu arada bu benim kardeşim. Neyse. Olsun. Ben şu an tek hesaplaşmaya gireceğim. Tek hesaplaşma mı? Ya bana ne, ben bunu yapmıştım. Tek. Burada büyütülecek bir şey yok mu ya? Yok. Ne yapalım? Gireceğiz tek hesaplaşmaya.
Arkadaşlar bu arada ben dün 5-6 video atmıştım YouTube'a, YouTube'da ilk günüm diye. Baya bir artistlendim. Neyse bugün de 3-4 video atarım. Ama hafıza yeterse yani. Hafıza yeterse atarım. Yetmezse birkaç tane video sileceğim mecbur. Ya da arkadaşlarımın çekindiğim fotoğrafları. Oo, direkt. Aha, Penny'i kestim. Al şunu. Sen nereden çıktın kız? Ki sen onunla dövüş, ben burada gideceğim. <laughs> Aha, bedava yük. Gel lan buraya. Bak. Çekil başımdan. Bak. Artistleniyor. Tamam mı? Öldürünce de aa bu beni neden öldürdü diyor. Al. Öldün. Gene. Arkadaşlar gene dediğimde cini diye <laughs> dalga geçmeyin. Görüyorum, bakıyorum. Şimdi biliyorum, fazla boş konuşmasan olur mu? Onu gördüm mü? Vallahi yakalayacağım da. Gördüm senin ananı avradını. Bak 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 bak. Nasıl da kaçıyor lan. Baksana. Kızım ben Leon'um diyecektim, öldü. Öldüm mü? Hayır. Kestim. 8 Leon kesemez lan. Anasının robot kadar yükü var lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Robot kesseydim. Yani iyi ki ben bunu kesmişim. 10 kupayı aldım. Lan 3 kupana, lan 3 kupasına ne kaldı 3 kupasına? Neden 3 kupa vermedin daha? Arkadaşlar tiki az kaldı. Bu arada. Tiki az kaldı. Lan 3 kupa verelim. <laughs> Neyse. Leon'u açtım. Yanıma denk geldi. Allah senin lan, anlatıyorum. Bir şey anlatıyorum. Al şunu top. Var ya. Oğlum ben bu pro nereden çıktı lan ağzımdan? Oğlum ben bunu bıraksam. Nereden çıktı? Anasını ta. Ya arkadaşlar araya alıyorlar ya, gördünüz mü ya? Bir Frank'ten kaçıyorum. Geliyor bu. Geliyor Rosa. Şu an benim birinci ya da ikinci olmam lazım. Yoksa yandık. Rico. Efik mi Rico? Rico Efik mi? Hayır. Ver şunu. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi robot. Allah senin. Ha, ilk orada birisi varmış. Oha, Daryl Frank'i öldürüyor. Süper. Kesin bak, Frank'in kanı 1'dir. Daryl'ın da 0, işte 10'dur. Selamun aleyküm dedim, ölecektim. En güzeli ki kimse beni görmüyor. Aa ne güzel. Adamlar kendi kendime geziniyorum. <laughs> Adamlar görmüyor beni. Sanki kendi kendimle geziniyormuş gibi bir hissim var. Anasını öldürüyordu lan adam. Aha kayboldum. <laughs> Ne oldu, görüyor mu lan velet? Ananın. Neyse. Adamlar nerede? Piyasada adam kalmadı. Aha Shelly. Shelly. Supercell bana karakter ver. Leon verdin diye başka bir şey vermeyecek misin yani? Gezineceğim arkadaşlar biraz. Yani belki Shelly'yi görürsem keserim. Shelly. Shelly. Aha merhaba. Anasını ultiyi yapıştırdı kız ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Ultiyi yapıştırdı. 6 kupa mı? Ya 3899 kupa oldum deme. Sakın öyle bir şey deme. Ha yok, tamam. Tam 3800. Aa, 3700 musun? Yok arkadaşlar, yanlışlık yapmışım. Kime vereceğim sizce? Kime vereyim? Aha, acaba benim burada efsane bir varmış. Bir bakalım. Supercell hiç vermiyor ki Leon anasını. Bonus arkadaşlar o 40 saniye varmış. Time to pro. Paket prolar için. Tamam o zaman ver şunları hadi. Al şunu. Tamam. Şimdi %100. Aha, hippie gum. Ha, bibi bak biz hiç böyle anlaşmış mıydık? Hayır bak. Biz arkamdan bir gelecek, bir öldürecek. Ben efsaneviyim. Kesin adam değil mi? Bak ben sana böyle böyle uzaktan uzaktan vura vura kaçarım değil mi? Bak Leon şerefsiz. Neyse. Sövmeyeyim yani şimdi.
What's this? Acaba nerede? Aa, çok ayıp. Primo yaptığın çok ayıp. Bak pusarak oynamak çok kötü. Çok kötü bir şey pusarak oynamak. Aslında güzel bir his de. Onlar noob'lar yapar. Selamlı bot. Aa. Arkadaşlar ben bu Primo'yu nasıl keseceğim şimdi Allah aşkına? Önümde benim gibi efsanevi kesti adam. Ben ne yapacağım? Şimdi ha, çimenlere girmeyeceğim bak. Şurası. Aha, El Primo orada. Oğlum keser ki El Primo, keser ki. Primo keser ki onu. Oha. Tek bir vurmada adam aldı lan. Mesela ben alabilir miyim? Hayır, tabii ki de alamam. Benim gibi devayı nasıl alayım? Oha. Botun kanısının yarısı kadar anasını yanıma mı koydun? Anasını arkadaşlar ya senin ben 18'lik El Primo. Colt keserse yok kesemez ki. Arkadaşlar buna gerekir. O da kim biliyor musunuz? Büyük abilerden. Yeah. Arkadaşlar şu Brock Epic sanırım. Şansına gel. Evet. Bir tane Epic öldürdüm. Arkadaşlar yazın kaç kişi öldüreyim bir tane oyunda. Siz de bana cezalar yazın, ben de yapayım. Yapmazsam ama arkadaşlar ben pek para yatırmıyorum oyuna. Pek değil mi hiç? Oyuna para yatırmak gibi bir şeyim yok benim. Niyetim yok. Arkadaşlar affetmek yok. Affetmek yok, fazla kaşındılar. Ya arkadaşlar yine mi ya? Yine mi ya? Oyun yine mi kastı ya? Çık şuradan. Sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. En son açtığınız karakter nedir? Aşağıya yazın. Ondan sonra yorumlara her şey kalp atacağım. Bir de cezalar verin, yani bir şeyler söyleyin. Ben de cezalar, görevler verin. Ben de cezalarını yapacağım. Ona göre videomu abone olmayı unutmayın ve bay bay.